Herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün kuru incir reçeli yapacağım. bir kilo kuru incirim vardı. Bunları güzel yıkadım, temizledim. Yarım saat kırk dakika kadar sıcak suda beklettim. Sonra temizledim. Bıraktım şöyle. Şöyle gösterelim önce. Tencereme dört bardak. Şöyle göstereyim. iki yüz miligram bardakla dört bardak şekerimi koydum. Suyumu da koyacağım. Ocağımıza alalım. Öncelikle şerbetimizi ocakta kaynatmamız gerekiyor. üç, dört. Ocağımızda kaynasın. Biz de bu arada incirimizi doğrayalım. Şöyle saplarından istediğiniz şekilde büyüklüğünü ayarlayıp doğrayabilirsiniz. Şöyle ben dörde bölüyorum. Evet arkadaşlar, şerbetim on beş dakikadır kaynıyor. Şöyle bir çay kaşığı kadar limon tuzu atıyorum şerbetime. Daha sonra doğramış olduğum incirlerimi şerbetimin içine döküyorum. İncirlerimle birlikte on beş yirmi dakika kadar da kaynayacak. Ondan sonra kıvamına bakacağız. İncirimiz kaynarken bir çay kaşığı dolusu tereyağımı da içine koyuyorum. iki üç tane de karanfil atıyorum. Çok fazla karıştırmadan kaynamasını bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, reçelim oldu. on dakika harlı ateşte kaynattıktan sonra kısık ateşe aldım. yirmi dakikada kısık ateşte otuz dakikaya tamamladım. Kıvamı da çok güzel oldu. Rengi de çok güzel oldu. Çok karıştırmıyoruz. Soğumasını bekliyoruz. Şimdi soğuduktan sonra kavanozlarıma koyacağım. Kışlık hazırlıklarımı içine koyacağım. İnşallah afiyetle yiyeceğiz. Allah kısmet ederse. İnşallah sizler de deneyip beğenirsiniz arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdiden herkese afiyet olsun.